Evet. 500.
Tamam. Teşekkürler.
Kolonya alır mısınız?
İyi nöbetler. Sağ olun. Teşekkürler.
Misiniz? Valla biz de iyi. Uyudu mu? <laughs> He? Öyle mi? Vallahi iyi yolculuklar, iyi bayramlar.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Hayırlı
Sağ olun. Yunanistan Bey, hoş geldiniz. Burada mı kalacaksın bayramı? Öyle mi? Ha, tamam. Ha. Evet, ben de kaymakamım, Bodrum kaymakamı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kaç gün kalacaksınız? Evet. İyi bayrama diliyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Şöyle. Bir de yarın 10 Nisan, düşün yani polis haftası.
Ara. Tamam, kalsın öyle bırak.
Tabii.
Ramazan bayramı ilçemize, ülkemize hayırlar getirsin inşallah. Kıymetli Bodrumlar, bayramda Bodrum'u tercih eden misafirlerimizin huzur içinde bir bayram geçirmesi için biz gerekli tedbirleri aldık. Polisimize, jandarmamıza, sahil güvenliğimize, belediyemizden zabıtalarımızla beraber bütün ekipler biz sahadayız. Sahada kontrol yapıyoruz. Polisimiz 17 ekip ve araçla 9 bölgede yaya devriyesiyle 197 personelle ilçe merkezinde güvenliği sağlıyor. Jandarmamız 22 araçla, asayiş timiyle 22 araçla bir bomba arama köpeği, bir uyuşturucu köpeği, bir drone'la 100 personelle bu tedbiri sağlıyor. Sahil güvenliğimiz 9 sahil güvenlik botuyla, 2 mobil radarla, bir dalış timiyle 90 personelle bizlere bu konuda yardımcı oluyor. Büyükşehir ve ilçe belediyemizden zabıta görevlilerimiz de 20 araç ve 140 personelle bizlere yardımcı oluyor. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Önemli olan huzur ve güven içinde Bodrum'da bu bayramı geçirmemiz. Toplamda ise 75 araç, 527 personelle biz bu tedbirleri Bodrum'a sağlıyoruz. Açık olan otellerimizdeki doluluk oranının da %75-80 civarında olduğunu tahmin ediyoruz.
Tahmin ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah huzur içinde bayramı geçireceğiz. Biz tedbirleri aldık. Sağ olun.
Efendim, arkada mobil göç noktası aracı var. Onunla ilgili de bir şey söylemek ister misiniz?
İçişleri Bakanlığımız Bodrum ve Fethiye'ye mobil göç aracı gönderdi. Süresi geçen göçmenlerimizin ve onların analizlerini yapıyor. Onların değerlendirmesini yapıyor. Yani nerede görüyorsak biz bu aracımızla onların tahkikatını yapıyoruz ve emniyet güçlerimiz, polisimiz, jandarmamız, sahil güvenimiz bunlara karşı işlemlerine devam ediyor. Bodrum bayram sürecinde 750-800 bin insanın Bodrum'da olacağını tahmin ediyoruz. Bu da bu dönemde iyi bir rakam. Yani Haziran rakamına yakın bir rakam olduğunu sanıyoruz. Çünkü Bodrum'da sokaklarda yürüyünce kalabalıkların farkındayız. Ciddi bir anlamda şeyimiz var. Misafirlerimiz geldi. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah huzur içinde bayram geçirirler.
Bodrum, Muğla tarafını seviyoruz. Yine her tatilde olduğu gibi bu taraflara geldik bakalım.
Ailecek geldiniz.
Ailecek geldik. 3 gün buradayız.
İsim soyisim neydi?
Taner Can Demir.
Nereden geldiniz?
Hoş geldin.